Şimdi size yeniden e, arter ve venleri anlatıyorum. Bu sefer bütün hepsini anlatmaya çalışacağım inşallah. E, arkadaşlar bizim ilk başta kalbimizden aort çıkıyor. Aortun şu kolunu art, aorta ascendens dik çıkan. Şuraya arcus aorta bildiğiniz gibi yakın yay şeklinde arcus aorta aşağı doğru e, arteria descendens. Aslında arteria descendens demiyoruz biz. Arter, aorta thoracica diyoruz. Aorta thoracica bu şekilde aşağı iniyor. Daha sonra arkadaşlar arteria thoracica aşağı indikten sonra diyafragma, diyafragmada şey var. Hiatus aorticus denilen bir delik var şurada. Hiatus aorticus. Buradan geçtiği anda adı aorta abdominalis oluyor. Aorta abdominalis burada görüldüğü gibi aorta. Daha sonra burada L dört L beş seviyesinde ikiye ayrılıyor. İşte arteria iliaca communis diyoruz şurada. Burada bifurkasyon yani çatallanma yeri var. Aorta abdominalis burada çatallanıyor. Arteria iliaca communis dextra, arteria iliaca communis sinistra oluyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu arteria iliaca communisler de kendileri aralarında ikiye ayrılıyorlar. Bu da mesela arteria iliaca externa, arteria iliaca in, interna. Bir daha söylüyorum. Arteria iliaca externa, arteria iliaca interna şeklinde oluyor arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Ee, burada e, aorttan çıkan dalları vardı arkadaşlar. Üç tane dal. Bu kök şeklinde çıkan dalı şu. E, trun, truncus brachiocephalicus. Truncus brachiocephalicus. Şu direkt çıkan dalı arteria carotis communis sinistra. Arteria carotis communis sinistra. Şuradaki dalı arteria subclavia sinistra. Arteria subclavia sinistra. Arkadaşlar arteria subclavia sinistra'nın dedik, dediğimiz gibi dört tane dalı var ama burada hepsi görünmüyor. Şu dalın adı arteria vertebralis. Arteria vertebralis şeyden geçiyor arkadaşlar. E, vertebralarda bulunan foramen transversumlar vardı. Onların içinden geçen ve beyne giden e, dallardır. Foramen transversumların içinden geçiyor ve beyne gidiyor arteria vertebralis. Burada da arteria thyrocervicalis, arteria thyrocervicalis ve buradan çıkan bir tane dal var. Arteria supra e, scapularis, arteria suprascapularis. Daha sonra burada arteria subclavia ilerliyor. Birinci kostadan sonra adı arteria axillaris oluyor arkadaşlar. Arteria axillaris. Yani şurası arteria axillaris bölümü. Buradan e, bir dal çıkıyor. Arteria thoracica lateralis, arteria thoracica lateralis. Buradan bu şekilde devam ediyor. Şuradan çıkan dal bu arteria axillaris oldu tabi. Çıkan arteria thoracica acromialis, arteria thoracica acromialis arkadaşlar. Arteria thoracica acromialis. Daha sonra buradan devam ediyor. Burada yine bir dal vermiş. Arteria subscapularis bu sefer. Arteria subscapularis. Bu da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Şu uzun dalına arteria thoracic e, şey thoraca dorsalis, arteria thoraca dorsalis. Şurada arteria circum e, circumflexa scapula, arteria circumflexa scapula, arteria thoraca dorsalis deniyor arkadaşlar. Burada yine dalları veriyor. Şu dalın adı arteria circumflexa humeri posterior, arteria circumflexa humeri posterior, arteria e, circumflexa humeri anterior, arteria circumflexa humeri anterior, humeri posterior bu şekilde arkadaşlar. Bu, bu şekilde devam ediyor. Burada yine bir dal veriyor. E, bu arada arteria brachialis arkadaşlar musculus teres major e, kasını geçtikten sonra adı e, şey arteria brachialis oluyor. Arteria axillaris'ine değişiyor. Arteria brachialis oluyor. Musculus teres major'u geçince.